Beyler, adamlardan bir araba çalmışım. Uy, görmeniz lazım. Araç roket oğlum. Allah. Uy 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 uy. Sakin. İmanlı hoca. <laughs> İmanlı hoca yolları yakıyor. İmanlı hoca. Hocam yolu yakıyorsunuz. Eyvallah. Bas kere bas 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 bas. Aç abisinin gülü yolları. Yolu aç, yolu aç, yolu aç, yolu aç. Anan anan anan. Beyleri anlıyorum. Çok güzel. Yak yak yak. Bu sefer yolları harbiden yakıyoruz baksanıza. Yak oğlum, yak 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 yak. Oy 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 oy. Aman aman aman. Yolları yakma challenge. Mesnevi'den ders aldım. Döndüm Mevlana gibi. Mesnevi'den ders aldım. Bekle lan. Ben bir delilik yapacağım. Sınıfa bu araçla gireceğim. Allahu Ekber. Mesnevi. Hocam okulu yakıyorum. <laughs> Okulda teker yapıyorum. Ceza yazan yok mu? <laughs> Hocam okulda teker yapıyorum. Ceza yok mu? Aa. Allah. Yakıyor. Burayı. Allah.
Yakıyorum burayı.
Çık artık, yarın okula. Bak şımarma. Şımarma. Yarın okula gidip erken gel ki sabah erken okula yoksa geç kalırsın okula. Firuze dur.
Kaydın açık olduğunu unutmuşum. Sesim gelmiyordu. Arkadaşlar 2 saattir yanlıyorum. <laughs> Çocukların dediğine bak ya. Beyler bu video burada bitmiştir. 2 saattir yanlıyorum ben. Biraz daha yanlayacağım. Bunları trolleyeceğim. Hadi kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle troll videosu gelmesini istiyorsanız şey yapın. Neydi onun ismi? Like atın. 100.000 like'da yeni yeni bir tane böyle video gelecek.